Ama yaralanan kardeşlerimiz, askerlerimiz genellikle bu bahsettiğimiz hastanelerde ileri tedavileri alma şansları çok fazla değil. Diyarbakır hariç. Dolayısıyla onları mümkün mertebe bu üçüncü basamak hastane dediğimiz hastanelere alarak oralarda hizmetlerine devam ediyoruz. Bu bölgede olabilir ya da işte uzun bir uçuşla Gülhane'ye getirilerek de olabilir. Üçüncü basamak hastanelerde artık normal hastanecik hizmetlerini veriyoruz. Hem yaralı askerlerimize hem diğer askerlerimize öncelikli hizmet veriyoruz. Şehit ailelerine ve gazilere öncelikli hizmet veriyoruz. Ama bütün diğer vatandaşlarımıza da buralarda hizmet vermeye devam ediyoruz. Böylece hekimlerin pratikleri de daha fazla gelişiyor. Tecrübeleri de artıyor. Şöyle bir durumla karşılaşmıştık. Açık konuşmam gerekir bunu. Hatta Gülhane'de ve şimdi Sultan Abdülhamit ismini verdiğimiz İstanbul'daki hastanede de bununla karşılaşmıştık. Şimdi üst rütbeli askerlerimizin, subaylarımızın oda durumları iyi. Ama askerlerimiz 8 kişilik, 10 kişilik, 14 kişilik koğuşlarda yatıyordu. Buna razı olamayız. Biliyorsunuz bizim AK Parti hükümeti olarak bir prensibimiz var. Asgari şartlar yoksul, orta halli ya da zengin herkese temin edilmelidir. Asker, subay, yüksek rütbeli subay herkese temin edilmelidir. Asgari şart nedir? En azından odasında banyonun, tuvaletin olduğu bir hasta odası. İşte bir buzdolabının olduğu bir hasta odası. Dolayısıyla biz devraldığımız hastaneleri bu şekilde geliştiriyoruz şu anda. Yani orada bir asker de yatsa o koğuşlardan onları çıkarmamız lazım. Şimdi bu hastaneleri bu şekilde değiştiriyoruz.